En büyük Trabzon.
Sonuçta kötü günde de iyi günde de bizim Trabzonspor'umuz. Bir Türk bayrağı var bizim Trabzon'umuzda. Bir de Trabzonspor bayrağı var. Başka bir şey yok.
Şansları yok. Şansları yok.
3-1, 4-2 Trabzonspor maçı bizim.
Bence 2-1.
Onu açıyor. Onu açımız var, onu açımız.
Tabii ki de.
Trabzonspor bugün Süper Lig'in 10. haftasında Eyüpspor'la karşılaşıyor.
Evet.
Öncelikle düşünceleriniz.
Şansları yok. Şansları yok. 4-1. 16 23 32 74 son dakika Zubkov. 96-3. 4-1. Karşılarında Kerem Demirbay içeriye açar. Mustafa Eski elle çarpar girer. Bak maçın kaderini yazdım direkt. Başka şansları yok.
Peki Galatasaray'la aramızda 5 puan farkı var. Sizce Galatasaray'dan şampiyonluğu alabilir miyiz?
Onlar bizden almak için uğraşacaklar. Onlar bizden almak için uğraşacaklar bu sene. Başka şansları yok yani.
3'te 3 gidiyoruz. Sizce bu akşam 4'te 4 olur mu?
10'da 10'a kadar yolu var.
Şunu söyleyeyim öncelikle, yani Trabzonspor Fatih Tekke ile çok güzel bir çıkış yakaladık. Şu anda da ikinci sıradayız. Yani takımı gençleştirdiler. Sadece yaşlı bir Savic var takımda. O da defansın dinamosu bence. Takım çok iyi. Daha da iyi olacak. Bir tane bir 8 numara alamadık. Bir 8 numara eksiği var Trabzonspor'un. O 8 numarayı alırsak bence takım yani mükemmel olacak. Bu hafta da kayıpsız geçersek 4'te 4 yapacağız. İnşallah ileriye dönük yani Galatasaray maçına daha moralli ve motivasyondan çıkarız. İnşallah bizim açımızdan güzel bir maç olur. Hak eden kazansın diyorum.
Peki sizce 5 puanlık aradaki farkı açabilecek mi Trabzonspor?
Yani bu hafta dediğim gibi Eyüpspor maçını alırsak 4'te 4 yapıyoruz. Haftaya Galatasaray'la oynayacağız. Galatasaray maçına tabii ki de çocuklar, futbolcular daha motivasyon bir şekilde çıkacaklar. Yani Galatasaray'ı da ben yeneceğimizi düşünüyorum. Çünkü bizim şu andaki takım genç bir takım, dinamik bir takım. Zaten bir forvet var. Türkiye'de şu anda bence en iyi forvetlerden bir tanesi. Galatasaray'da da güzel forvetler var. Ama bu sene inşallah Trabzonspor hak ettiği şampiyonluğu, elinden alınan, çalınan şampiyonluklarını üst üste yaşayacağımızı düşünüyorum. Yani onu açıdan bekliyorum bu akşam. Bir tane onu açıdan bekliyorum. O bir tane orta sahada olay, o mükemmel bir çocuk bence, 19 yaşında. Hiç enerjisi bitmiyor. Ondan bir tane bekliyorum. Ben 3-1 veyahut da 3-0 diye düşünüyorum.
Öncelikle Trabzonspor'umuza başarılar dilerim. Ama seyirci yanından çok Bayağı büyük şeyiz yani. Pasif kaldık yani. Galatasaray'a karşı, Beşiktaş'a karşı, Fener'e karşı, Anadolu takımlarına karşı örneğin biz Samsun'da olamıyoruz yani. Stat bomboş. İkinci sıradayız. Fatih Tekke'ye destek vereceğiz. Sonuçta kötü günde de iyi günde de bizim Trabzonspor'umuz. Bir Türk bayrağı var bizim Trabzon'umuzda. Bir de Trabzonspor bayrağı var. Başka bir şey yok. Ya Allah'ın izniyle o maçı 2-0 veya 1-0 alacağız yani. Yani çok çok berabere bitecek o maç yani. Eğer hakemler buradan federasyon başkanı nasıl söylüyorum? A'ya Trabzonspor başkanlığı yaptı İbrahim Hacıosmanoğlu. Eğer adaleti varsa hakemleri o maçta çeker kenara, konuşur onlarla. Adaletli olsun. Kazanan alsın 3 puanı. Ama adaletli olmasını istiyoruz. Çünkü 5 yaşında çocuk, 10 yaşındaki çocuk ağlıyor. Yazık günah da çocuk pazartesi okula gidecek, yüzünü gidiyor okula. Ya bu Galatasaray taraftarı için çocuğu için de geçelim. Fenerbahçe taraftarı çocuğu için de herkes için adaletli olsun. Kim şampiyon olursa olsun. Bunun devamı gelecek. Her sene biri şampiyon olacak. Ama Trabzonspor ama Fenerbahçe veya Samsun önemli değil yani. Birileri şampiyon olacak. Her sene birileri olacak diye bir şey yok yani. Ama adalet istiyoruz. Türkiye'de adalet istiyoruz.
Bugün 2-0 yeneceğimizi düşünüyorum. Onana bence maçın oyuncusu olacak. Geçen maçlarda da bir asist yapmıştı. 2-0 yeneceğimiz için bir tane Onuachu atar, bir tane de Savic atar diyeyim. Kafa golüyle kornerden.
Vallahi bu sene bizim takımımız genç bir takım. Her iki takıma da başarılar dileriz. Ben kızımla beraber maça geldik. Trabzon taraftarıyız. Gönlümüz yenmekten yana. İnşallah galibiyetle bu maçta kapatırız. Galatasaray maçına puan lider olarak çıkmak istiyoruz.
Trabzonspor'la Galatasaray arasında 5 puan farkı var ve 3'te 3 gidiyoruz. Sizce bu akşam 4'te 4 olur mu? Galatasaray'ın da elinden birinciliği alır mıyız?
Temennimiz o. Güzel bir soru sordunuz. Temennimiz o ama inşallah biz yeneriz. Ondan sonra Galatasaray berabere kalırsa haftaya Galatasaray İstanbul'da, eğer hakemler hakkında konuşmak istemiyorum ama hakem taraf tutmasa, eğer Galatasaray'ı İstanbul'da yenersek lider oluyoruz. Bu da bizim Trabzonlu olarak gurur duymak istiyorum ve Trabzonspor'a başarılar diliyorum.
Sizce maç skoru ne olur? İkinizden de alalım.
3-1, 4-2 Trabzonspor maçı bizim.
Bence 2-1.
Kim atar sizce golleri?
Onu açıyor. Ona açımız var, ona açımız.
Öncelikle güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Trabzonspor zaten 3'te 3 gidiyor ve güzel bir futbol oynuyor. Ondan dolayı Trabzonspor'un bugün kazanacağını düşünüyorum. Hatta sezon sonunda bence şampiyon bile olabiliriz bana göre.
Ben de aynı düşünceler içindeyim. Nasıl olsa yani iyi bir gidişatımız var. Takımımız genç. Bence Fatih Hoca'nın sistemi de iyi bir sistem yani. O yüzden yeneceğimizi düşünüyorum yani bu maçı da.
Trabzonspor bugün 4'te 4 yapar. Bence şampiyonluk yarışında da çok önemli bir adayız. Galatasaray'ın elinden liderliği alabilir, şampiyonluğu da alabilir. 5 puan kapanabilir. Lig çok uzun bir serüven. Daha çok uzun bir yol var. Galatasaray elbet takılacaktır. Kimse 4-4'lük değil, 4-4'lük futbol oynamıyor. Ondan dolayı şahsen Trabzonspor'un bu sene şampiyon olabileceğini düşünüyorum.
Yani kağıt üzerinde Galatasaray bizden bir tık üstün yani. Hem kadro değeri olsun, oyuncu kalitesi olsun. Ama yani bizde de kötü bir takım değiliz. Genç bir takımız. Oluşum var ortada yani. Yine bir şampiyonluk yarışında oluruz ama liderlik konusunda yani çok bir eminler yani bir şey veremiyoruz ama kafaya oynarız yani. Birincilik olabilir, niye olmaz? Dörtleriz ya, 4-0 ya da 3-0 öyle. Onuachu atar. Zubkov atar. <laughs> Atarlar işte, atsınlar da atsınlar yani abi.
Ben de 4-1 diyorum. Muçi bugün 11'e dönüyormuş. Ben Muçi'den bu maçı çözmesini bekliyorum açıkçası. Çünkü bekleneni şu ana kadar veremedi. Bundan sonra iyi bir performans koyup 11'deki yerini sağlamlaştırmak için iyi bir oyunu gösterecektir ve maç çözecektir.